Arkadaşlar kıymalı yaparken kıymayı ayrı, soğanı ayrı kavurursanız aynı bu şekilde hem soğanın fazla suyunu böyle almış olursunuz. Soğanın suyu biliyorsunuz kıymalı pide yaparken zarar veriyor. Bakın 2 kilo soğandan ne kadar su çıktı. Hem onu alma şansınız olur kıymayla soğanı ayrı ayrı kavurursanız. Hem de kavurduğunuz kıymaya istediğiniz oranda soğan katma şansınız olur. Hani kıyma ne kadar soğan kaldırıyorsa o kadar soğanla kıymayı istediğiniz oranda karıştırma şansınız olur. Yani yok soğan fazla geldi, yok kıyma fazla geldi sorununuz olmaz. Onun için kıymayla soğanı ayrı ayrı kavurun. Hem de böylelikle kıyma sıvı yağda daha güzel pembeleşir, daha güzel kavrulur, daha lezzetli olur. Kıymayı ayrı yağla kavurun. Soğanı da ayrı soteleyin, suyunu alın. Ondan sonra soğuduktan sonra kapalı kıymalı yaptırmak için fırına götürün. Samsun'dan sevgiler.